Selamlar, selamlar, selamlar.
Senlikler.
Bir Jahrein'le Minecraft oynaşalım bölümüne daha hoş geldiniz.
Getting jiggy with it.
Ananı
Jiggy with it.
Birden sarı odaların içinde kendilerini buldular. Çocuklarının en son onlara "Buraya gel, buraya gel."
Oğlum müzik geldi o an.
buraya Gel, duyuldu.
Arkadaşlar, Arkadaşlar ses geldi.
Buraya gel. Ne sesi? Nereden geliyor?
Az siktir.
Evet sayın seyirciler, an itibariyle gerçekten deneyimliyoruz galiba. Aman tanrım, aman ne? Aman
Ne oluyor? Ne oluyor? Aa!
Dörde gideceğim. Dörde gideyim.
Onu ben alayım. Yok öyle bir şey.
Oh, oh, wait.
Şimdi offside?
No, no, that's That's good.
No offside.
Bir göt ol, sol tık, sol tık, sol tık, sol tık. Evet, o nasıl bir göt kanka ya? Çıktım, tamam, sıkıntı yok. Bir tanem sakin ol, bir şey evde bir şey yapıyor mu sanacaklar, o kadar bağırma, sakin ol. Maya komşular şikayet edecek, diyecek evde karısına bir şey yapıyor diye.
I Q B'de. Yerini bilmiyorum. Konuştun.
Konuş orospunun oğlu, neden bunu bize yaptınız? Nerede arkadaşlarım?
İçeride.
A'ya giriyor.
Nerede?
A'ya geçti.
Demek ki bizim yaşlarda.
Way down we go.
Lan kızlar ne aşıktı lan bu bebeğe. Fairy tale. Kim ki bu? Allah Allah, bilmiyor musun ya? Alexander Sikisallandır.
Çok şey bir ses çıkarttı.
Ya Mete.
Oğlum şimdi boku yedin sen var ya, kapak anahtarıyla var ya, ben senin gözünü oyacağım, gözünü gözünü. Bu ne lan? Aa.
Ha bak şimdi evim daha iyi ça. Orospu çocuğu. Kime diyor lan? Kim lan onu diyen? Amına kodum. Oğlum o adam lan!
Yine severdi. Ya yavşakların yankısı var, bende yok ya.
Anlamaz bilmez.
E, ufaktan arkadaşlarımız etkilenmeye başladı. Bilmiyorum neden böyle oldu ama kafayı yemeye başladılar.
Yardım edin.
Ben direnmeye çalışıyorum ama ne kadar onları zapt edebilirim bilmiyorum.
Kanıt tweet mi? Bende pink yok da Kur'an'da pink var. <laughs> Tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah. Oğlum sen... Ya aferin gerizekalı, aferin.
O var ya geldim ve.
Dün dün o sayeden dayak yerken bu maskeyleydim beyler. Beni tanıdınız, ifşalandı, yapacak bir şey yok. Dün dün böyle dayak yedi ha, bendim ya. Bendim bendim ya. Ha.
Kolaydı.
İyi oynadı.
Piero'ya iyi lider verdim kardeşim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun ben sikerim. Canın sağ olsun, canın sağ olsun hep sikerim.
Harbi çok iyi. Oğlum canım çekti ha. Güzel durmuyor mu?
Aa! Aa! Döküldü mü? Ay! Koyayım. Nazar.
Çükünün ucuna geldi.
<laughs> Nazar değdi ya.
Kamerayı çekiyor.
Islaklık gelmeye başladı.
Tilu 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 tilu
Tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu tilu
Ananı sikeyim bir dakika. Ananı sikeyim bir dakika. Ben içimdeki müzisyeni ya sikerim, keşfetmeseydim keşke.
Bunlar ne yaşıyor am?
Eray geldi ananı sikeyim.
Baba niye seviyorsun ki? Tamam ben geldim mi niye seviyorsun amına koyayım?
Abi Bone'nin anasını götten sik.
Bir insan, bo bir insan Bone'yi neden?
Şu bakışları yapman lazım Tolu.
Her şeyin sonu geldi.
Sikeyim bu.
Çok iyi. İyi geldi, çok zordu.
Sıkıştım. Giriyor, B, giriyor.
B giriyor, B giriyor.
Gelin, B gelin, B gelin. Biri düştü.
Ne oldu lan?
Ne yapıyorsun?
Oğlum sen niye insanları
Hata mı verdi?
otuz dakika ban yedim hocam. Kim öldü? Bizden biri mi öldü?
A'a gidelim buradan. Al bombayı.
Bana şey açtı.
Bırak onu, alacağım ben.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Helal olsun.
Devam et hayatına.
Sen, ben seni birine benzettim. Söyleyeceğim ama kızma.
Söyle, kime benzettin?
Sünger Bob.
Yok ya.
Hey Sünger Bob. Hadi bir yengeç burger alalım. Evet hadi Patrick desene dayı. Ben diyeceğim ki...
Evet hadi Patrick.
Kamera... <laughs> Kameraya bakarak desene bunu. Bak şimdi ben sana repliği söylüyorum. Önce ben Patrick'im, geliyorum. Hey Sünger Bob, hadi bir yengeç burger yiyelim.
Ben ne diyeceğim?
Tamam Patrick hadi gidelim falan filan. Sen doğaçla orayı.
Tamam Patrick hadi gidelim.
Diyeceğim çünkü.
Aha bak kral yukarıdan şey yapıyor.
Aa, Oy, ekibe bak.
İftira atmak yerine oyun oynamanızı tavsiye ederim. Nokta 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 nokta. Levo'yu Levo'yu var ya böyle alt... Böyle, böyle sikti Levo'yu amına koyayım. Böyle bir şey olamaz. Gol mü ya?
Ama anahtarı bulduk.
Tamam, kimse yok, kimse yok, kimse yok.
Oğlum adam yürüyor adam.
Nasıl o kimse yok?
Tamam gelin soldan devam edelim. Ondan uzak takılalım. Gel buraya gel. Ne oluyor?
Can abi! Can abi!
Can!
Ve galiba mahvolduk.
Ne oldu? Bitti mi?
Dayı herkes ölü, bir tek sevgili kanlı amcık suyu ayakta ama onun bizi kurtaracağını zannetmiyorum.
Kim ayakta?
<laughs> Kanlı amcık suyu beyefendi ayakta.
Bir şey gördün mü yoksa sadece kapı mı
Oğlum ince bacak.
Evet işte ben de gibi.
Evet.
Evet. Gördüm. Az önce kötü kötü oldum işte. Evet.
Zaviyo memelerini halide.
Söyle bana. Beni aldattın mı? İnanmıyorum. Çocuk benim değil. Konkubine'ımızı siktik neymiş abi? Ağlamaya başlıyor. Babası bu diyor. Amcam sikmiş.
Düşüyorum kanka yani, ne yapayım? Bir öbürünü koru, bir koru. Yani ne yapayım ki?
Ulti atacağım, bombayı almaya gel gel sayda gelin, ulti atıp alacağım bombayı.
gel, Gel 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 al.
Heaven'ı mı koruyun ama?
Tamam al.
Tamam. Ben main'e gidiyorum.
Amına koyayım yeni ikisinin ben. Amına koyayım. Aptal piç seni. Böyle bir şey yapılmayacağını kimse düşünmez ama o kadar büyük bir aptalsın ki kazandık aptallığın sen.
Vay amına koyayım.
on dolarla mı çeviriyorsun?
Geldi, müşteri geldi, Çağrı.
Ee,
Lan on dolarla mı çeviriyorsun?
Heh, on üç aldık ama bak Mete abi on dolar çevirip.
yirmiden çevireyim o zaman.
Bak. <laughs> Sana bak.
Patlarsa fena patlar amına koyayım. Bir kes sesini. Ondan bir tur daha döndür.
İşte Türk kafası.
Pembeler, maviler, maviler, maviler.
Pembeler, pembeler,
Maviler, mavi ver oğlum. Oğlum verdin, kalpleri ver şimdi, kalpleri ver. Karpuz düş karpuz.
Aha sarı doldu, sarı
Kalpleri ver, kalpleri ver. Düş oradan karpuz.
Verdi.
Şimdi karpuzları görmek istiyorum. otuz altı fena değil. otuz altı fena değil. Döneceğim, buraya döneceğim. Oyun arka... Hocam bu bu arada bu bir oyun. Tam oyunun içerisinde bir eğlence. Efendim Nesrin.
Tukan abicim.
Efendim?
Bir hayalim vardı, hep yaptırmak istiyordum.
Evet.
Şöyle bana oradan bakarak bir yayında fotoğrafımı çeker misin? Uzaklaş! Fotoğrafımı çeker misin şöyle?
Keko ya.
Gizlilik yok şu an. Hayır hayır, gizlilik var. Gizlilik esaslı.
yüz kere elektrik gidebilir mi bir haftada ya? Kafayı mı yediniz? Ne yapıyorsunuz abi? Şey mi? Kabloları böyle tutup pıst <laughs> falan mı yapıyorsunuz? Orospu çocukları.
Ananızı sikeyim.
Ne oldu?
Ya döner söyleyeceğim. Amına kodumun oğlu dönerin adına mega double, psikopat döner, bilmem ne döner. Orospu çocuğu yüz elli gram döner, iki yüz gram döner. Giriyorsun yazmıyor. Fiyat farkından mı anlayacağım gramajını? Amını sikeyim.
Ya Rabbi sen affet.
Bloklandı.
Kaç kaç. Kaç.
Kaç.
Sen kur, sen kur.
Neye bastın?
Biri...
Tek başıma kurmak istemiyorum ya.
Abi kapkana basmışsın.
Kapkan mı var karşıda?
ee,
Var var abi, solunda da
abi adam senin önünde, senin önünde, dikkat et.
Like at. Like at.
Amına koyduğumunu. Geldiler geldiler.
Mert geldi. Mert geldi.
Oh! Yanıyorum baba.
Yusuf yaptın.
Aynen öyle Berk, hadi.
Ya.
Bak eşeğe bak. Kuduracak şimdi o eşek, öldü ya.
Amma
O de kanka. Spike sende mi?
Ben de Spike here. Amına ki kanka bir flick atmışım, tık tık yaptım amına ki kanka ya.
Ee, yarın ben yarın şeye gidiyoruz Jahrein'le iftara gidiyoruz. Tabii tabii oturdu. <laughs> Yarın işte Jaho, ben, işte Etsu vesaire birkaç daha Yayıncı arkadaş.
Etsu. Efendim abi.
İftara gidiyoruz.
Mercimeği uzat.
<laughs>
Oha dayı, mercimeğe bak sen. Nasıl ya? Hmm, Etsu, limon var mı bunda? Efendim abi? Limon diyorum, var mı bunda? Sıktım abi. Oha dayı, ekşi bu.
Salak. Allah iyiliğini versin ya.
Kanka uçağa vurup vurup gülüyorlar kanka, bunlar delirmiş amına koyayım.
Ebo Ebo hayır
tepemdeki, Ebo. Tepemdeki yan yan giden kim?
Aa, dokuz, ben de şeyim beyler, polisim, geldim orospu çocukları, gelin buraya, nerede olduğunuz ya? Bak yine gidiyor.
Nasıl Nasıl
Oğlum gitme gitme. Ne yapıyorsun ya kanka?
Ne oldu abi, ben anlamadım ki.
Kahve ne yapıyorsun amına koyayım ya?
Ne oldu abi?
Ya İtirin oğlum, bir dakika ejder alalım ya. Harbiden vurma ya.
Vurmayın vurma.
Tamam ejder alın, daha çok
ulti atayım, bir tane ulti atayım la. Ama onun etrafındasınız hacım. Minyonları güçlendiriyorsunuz.
Ben base attım.
Yok be abi, değil vallahi. Bu gel.
Ben de base'e bastım.
Ben de atayım.
Biraz yanlış ters odan geldi. Ben de bir base atayım bari amına koyayım ya.
Abi adam diyor, adam karı gönderdi bana sikmem için. Karı karı nasıl? Aslı'yı siker misin diyor. Amına kodumun oğlu kartlatmış elli yaşındaki elli altı yaşındaki karıyı mı gönderiyor bana sikeyim diye, getir sikeriz.
Heh, böyle kal. Aman aşağı. Evet, bugün de bir arkadaşımızı buluştuk. Berbermiş kendileri. Sözü ona bırakıyorum.
Arkadaşlar bu arkadaşa abone olun, götünü sikin bunun.